Şimdi bin dokuz yüz doksan altıda biliyorsunuz il olma sürecimiz. O zaman Erzin Taslak'ta Osmaniye'nin ilçesi olarak yazılıyor. Meclise geliyor. Milli Güvenlik Kurulu diyor ki, o zaman da yirmi sekiz Şubatçı böyle işte bir etki var. doksan doksan yedi yılı. Diyor ki ya bu Hatay falan diyor. Ya biz artık Hatay yani bizim ayrılmaz bir parçamız. Yani bizim bunu tartışmamamız bile lazım. Ondan sonra orada bunu çekince koyup çıkartıyorlar. Yoksa o gün il olduğunda hani dört yol yok ama Erzin'de Osmaniye'nin ilçesi olarak ilin bünyesinde mesela. Yani bizim şu denizi gösterelim. Yani bu deniz Osmaniye başta olmak üzere Anadolu'nun içlerinde yeni bir körfez şehrinin doğmasını ve denizin o böyle ticaretinin zenginliğini mesela böyle Osmaniye'miz başta olmak üzere bütün İç Anadolu'ya, Sivas'a varıncaya kadar yani aktarmasını istemez miyiz yani? Biz zaten Hatay bir körfez şehri yani İskenderun bir körfez şehri yani tamamıyla Samandağ'ına kadar her taraf deniz yani.
Kesinlikle çok müthiş olur.
Şimdi ama yeni o zaman büyük burada işte liman şehirlerini kurmak lazım yani. Yani ben Cumhurbaşkanımız şuradan burayı bir izlesin. Şunu ben bir anlatayım, yemin ediyorum eğer eksiğimiz varsa, şey fazlamız yoktur, eksiğimiz vardır yani.